Abi muhtar burada mı? Muhtar amca. Allah kabul etsin.
Sağ olasın evladım.
Ben Hakkı muhtar amca. Bir mahsur yok değil mi? Kamerayla çekiyorum böyle ama.
Buyur evladım.
Merhaba muhtar amca.
Heh.
Hakkı ben.
Ha, buyur Hakkı oğlum.
İstanbul'dan geliyorum da şimdi benim bir haberim var yani burada bir şey duydum ben.
Heh.
Onunla ilgili seninle görüşmek istiyorum. İstersen hani görüşebileceğimiz bir yer varsa oraya geçelim.
Tabii gel oğlum muhtarlığa geçelim, muhtarlıkta görüşelim.
Tamam. Eyvallah muhtar amca.
Tamam buyur oğlum. Gel. Şimdi.
Bu arada ben Hakkı muhtar amca.
Sağ ol oğlum.
Şimdi muhtar amca ben İstanbul'dan geliyorum.
Tamam.
Gazeteciyim. Sizin bu buradaki olaylarla ilgili bir şeyi araştırmaya karar verdim ben. O yüzden geldim.
Tamam oğlum söyle.
Şimdi söyleyeyim mi bilmiyorum. Hani konuşmak ister misiniz onu da bilmiyorum ama muhtar amca size birkaç bir şey soracağım. Olabilir mi? Yani sorun olur mu? Siz de bana biraz yardım etseniz.
Anlatayım oğlum. Tamam öyle bir dedikodu var ama yani ben kendim görmedim. Burası köy yeri biliyorsun. Köy yerinde biri bir şey söylüyor, yedi köy duyuyor. Ben seni götürürüm.
Ben nerede kalacağım bu arada?
Bu köyün... Vallahi oğlum sen gel bu köyde yani eğer ki misafirsen gel bizim evde kal. Bizim bir odayı sana tahsis edersen orada kalırsın. Birkaç gün konuşursun, dinlersin.